Yani bir örgü şeklinde düşününüz. Tedarik ettiğimiz kimyasaldan, tedarik ettiğimiz ürünlerden biz dışarıdan taşeronlara yaptırdığımız işlere kadar her aşamayı kontrol etmiş olmamız gerekiyor. Ürün ve hizmetlerin taşınması, sevkiyatı, kullanımı, yaşam sonu işlemi, elden çıkarılması ile ilgili proseslerin önemli çevresel etkileri konusunda da bilgi sağlamaya olan ihtiyacını değerlendirmelidir. Bakın arkadaşlar, biz işletmemiz içerisinde çevre yönetim sistemini kurduk. İşlerlik kazandırdık. Her şey dört dörtlük gidiyor. Netice olarak bir ürün ürettik. Bu ürün son kullanıcıya kadar gitti. Yolda giderken trafik kazası yaptı. Araçtan yere bir şeyler döküldü veya denizdeydi, deniz kirlendi, hava kirlendi. Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Nihai kullanıcıya kadar gitti. Nihai kullanıcı da kullandı, kullandı. O ürün eskidi, artık atılacak. Nereye atılacağını